Evet, oda ısısında hamurumuz dinlendi. Hemen şöyle bezimizi de alıyorum ve açalım. Hoppa. Şimdi buna kremamızı dökeceğiz. Kremamızı her tarafını bu şekilde yayıyoruz. Kremasını bu şekilde koyduktan sonra böyle bu şekilde muzumuzu da koyup evet. Evet, şöyle borcamımızı da aldım. Hemen şu alttan destekle rulo pastamızı çıkarttık. Şimdi sıra bunda süslemede. Evet arkadaşlar, şimdi kalan kremamızı ben üstüne süreceğim. Yavan böyle dış tarafı sade olsun istemiyorum. Siz isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Ya da isterseniz krem şanti de koyabilirsiniz, sürebilirsiniz. Nasıl isterseniz, zevkinize göre kalmış. Hem ben kremamı biraz, e, bir tık çok yapmıştım bilerek üstüne sürebilmek için. Böyle süreceğim. Daha sonra da çikolata sosu üzerine gezdireceğim.